Selamlar arkadaşlar, Fuat Medya kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle beraber Telegram üye çekme yazılımı, gruptan gruba nasıl üye atacağımızı anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle zaten gruplarımızı çekmek için dört numaraya basıyorduk. Bunu da hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Arkadaşlar bu video Hasan Sencer sponsorluğunda yapılıyor. Başka satıcılara lütfen itimat edip almayalım. Zaten açıklama kısmında Fuat Admin T R olarak ismimi bırakacağım. Oradan da yazılımı satın almak isteyen arkadaşlar olursa bizlere ulaşabilirler. Bu video yazılımı satın almış olan arkadaşlar için eğitim videosunun üçüncü kısmıdır arkadaşlar. Şimdi e, grubumuzu çektik. Ben bir hemen aynı üyeleri sil yapıyorum. Şimdi arkadaşlar e, dediğim gibi bu yazılımı kullanmak için en verimli ülke Türkiye numarasıdır. Yani Türk numarası almaya dikkat edelim arkadaşlar. Onu da şimdiden söyleyeyim. En verimli üye çeken numaramız Türk numarasıdır. Şimdi arkadaşlar burayı da hallettik. Bundan sonra geliyoruz. Yine main kısmına basıyoruz. Bizim üye çekme işlemleri yapacağımız yer bu kısım arkadaşlar. Buradaki on dokuz numaraya basıyoruz. Kaç tane telefon numarası çalıştıracağımızı söylüyor. Ben hemen listeme bakıyorum. yedi tane var. Buraya yedi, bu yedi tane var arkadaşlar. Evet. Buraya yedi yazıp enterlıyorum. Otomatik bir şekilde yedi tane bizim ekleme yapacağımız numaramızı açıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim. Ee, bakalım grubumuza kaç kişi varmış. Bu şekilde buradan da grupta kaç kişi olduğunu da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şu an mesela on üç bin üç yüz altmış dokuz kişi varmış. on üç bin üç yüz yetmiş bir oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde e, numaralarımız ekleme yapmaya başlayacaktır. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Telegram üye çekme yazılımını, üye çekme işlemini gerçekleştirmek bu kadar basit arkadaşlar. Yazılımı satın almamış olan arkadaşlar açıklama kısmından bize ulaşarak yazılımı satın alabilirler. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Diğer videoda mesaj gönderme kısmını anlatacağım. Yazılım hakkında yeni gelen güncellemeler veya yeni programlar için bizleri takip almayı unutmayın. Hoşça kalın.